Ekip Garaj'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere Melih'in aracı, benim kendisi liseden yakın arkadaşım. 2015 model 1.2 TSI 90 beygir Polo incelemesindeyiz. Şöyle camları da kapatalım. Çünkü çok fazla rüzgar sesi gelir. Birazdan klimayı açarız. Bu araç dediğim gibi 1.2 TSI 90 beygir DSG şanzıman 2015 model ve sadece 65.000 kilometrede. Yani tertemiz, sıfırına yakın. Şöyle ışığa yaklaşırken karşıya mı bakıyor direkt? Melih, bir 0-100 videosuyla başlamayı ne dersin?
Çok güzel olur.
Tamam. S'ye alayım vites.
Olur.
Aldım. Bir 0-100 videosuyla başlayalım, size heyecanlı olsun. Sizi de burada şeyde tutmuş olalım. Bastım. Sarmadık. 40, 60, 80, 90, 100. Aracın direkt performansına gireceğim. D'ye tekrar aldım. Aracın performansı bindiğiniz anda size gayet yeterli. Araç bir hafif, bir güzel gidiyor, böyle akıcı. Hiçbir problem yok. Motorla şanzımanın uyumu gerçekten mükemmel. Onda da bir sıkıntı yok. Kadın olun, erkek olun, çocuk olun, büyük olun, yaşlı olun, yokuş olsun, uzun yol olsun. Size kesinlikle yeterli geleceğine performansının eminim. O konuda hiçbir sıkıntınız olmaz. Sadece evet, dip gaz yaptığınızda mükemmel hızlı bir hızlanması yok. Doğru muyum? Doğruyum.
Doğru.
Ama şöyle bir durum mevcut. Yani dip gaz yapmanız haricinde herhangi bir şartta problemsiz bir şekilde her türlü hızlanmanızı devam ettirebiliyorsunuz. Açıkçası dip gaz yapıp aracı çok yaktırmanıza vesaire de gerek yok. Aracın dediğim gibi akıcılığı, performansı, gidişi iyi. Bu arada şu son videolarımda, özellikle bundan sonra da gelecek, yanıma konuk aldığım, yani aracın sahibi kişiler, araçtan, otomobillerden anlayan kişiler. O yüzden ben onların fikirlerini de soruyorum ve soracağım yine. Melih, sen performans konusunda ne diyorsun bu aracın?
Performans konusunda 1.2 benzinli bir araç. Ben aracı aldığımda 61 bin kilometredeydi. Yani 4000 kilometrelik, evet 4000 kilometrelik bir tecrübem var.
Ya bayağı kullanmışsın. Daha yeni aldın.
Yani sonuçta bir performans aracı değil. Şehir içi, ben bu arada uzun yola da çıktım bu araçla. Benim için önemli detaylardan birisi yakıt tüketimiydi. Gerçekten 100'ü 90-100'ü aşmadığımız sürece çok tatlı bir yakıt tüketimi var aracın. Yani cebimizi yakmıyor. O benim için önemliydi. Onun dışında zaten sen de test ettin. Hızlanmasında da bir problem yok. Hafif bir araç.
Hani o manada benim için çok tatminkar bir tecrübeydi yani.
Senden de bu yorumu almak yine mantıklı. Sonuçta uzun süredir kullanan kişi sensin bu aracı. Sizin mesela bende 1.16i var. 136 beygir 1.6 benzinli motora sahip ve şehir içinde bundan daha hantal hissettiriyor. Çünkü bu araç ruhsatta kaç kilo yazıyordu?
1100 değil mi? Evet.
1100 küsür kilo yazıyor. Benim aracım 1400 kilo ve üzerine tork konvertörlü bir şanzımanı var. Bu ise çift kavrama DSG şanzımanıyla 7. vites 65 ile gidiyoruz. Çok rahat yürüyor. Kendini olabildiğince ekonomik olarak ayarlamış. Bu arada araç yazılımını olabildiğince ekonomik olsun diye ayarlamışlar. Hani bunları da göz önünde bulundurarak performansının yeterli olduğunu söyleyebiliriz. Yakıt tüketimi dedik. Oradan yakıt tüketimini atlayabiliriz. Şöyle sürüş bilgilerini açayım. Şu an tabii ki de arabayı çalıştırdığımızdan itibaren ki yakıt tüketimi ekranlarda. Yağ sıcaklığı kalsın. Bu araç şehir içi ortalama ne kadar yakıyor? Sen takip etmişsindir, bakmışsındır. Çünkü bu arabayı alırken sen hep bana sorduğun sorulardan biri şuydu. 1.2'ymiş ama turboymuş, iyi gidiyordur vesaire diyordun.
Hı hı.
Öyle değil mi? Sonuçta 1.6 dizel bir Kia Ceed kullanıyordun bundan önce.
Evet.
Hiçbir eksiği yok ondan gidişte. Belki hissiyat olarak onun biraz daha yapıştırma hissi vardı. Ne vardı bilmiyorum ama bu ondan hızlı bu arada.
Kesinlikle.
Net daha hızlı.
Öbürü hem ağır bir araçtı hem de dizeldi ve hani gaz tepkimesi de çok fark var arada.
4 ileri bir otomatik şanzımana sahip olduğu için o, yani bu her türden avantajlı. Hem çift kavrama hem 7 ileri hem hafif bir araç. Bu nedenle gidişi iyiyken yakıtı o araç dizel olmasına rağmen 7,5'ları buluyordu galiba.
Evet.
Bu araç ise şehir içinde ne kadar yakıyor?
Şehir içinde ortalama 5,5-5 arası diyebilirim.
Çok iyi ya. Yani o zaman sen dizel araç kadar yakıyorsun.
Evet. Ya dediğim gibi hız çok önemli. Ben şehir içinde çok sakin kullanan bir insanımdır. Sürekli gaz fren yaparsan bu yakıt tüketimi artabilir. Ama güzel kullanıyorsan arabayı 5,5-5 arasında sabit tutarsın yani.
Benzinli arabayı kullanmayı bileceksin. Benzinli arabalar dizel mesela şehir sakin kullandığınızda 80-90 sabit gittiğinizde dizel kadar yakıyorlar. Gazlamaya başlarsanız, dip gazlar yaparsanız ya da sürekli dur kalkta sert basıp, mesela kadınlar genelde bunu yapar. Çok arabayı akıtmayı bilmezler. Karşıda kırmızı yanmasına rağmen biliyorsun dip gazla devam ederler.
Hı hı.
Böyle davranırsanız araca o zaman çok yakacaktır. Benzinli arabayla bu şekilde 5,5-5 litrelerde kullanmayı biliyorsanız dolaşabilirsiniz. Uzun yolda daha da düşer o zaman bu.
Küçük motor olduğu için 150-160'tan sonra yakıtı bir miktar artacaktır haliyle. Sürekli motorun tepesine binerek gidiyorsunuz.
Kesinlikle.
Ama araçta performans ve yakıt tüketimi olarak hiçbir şüpheniz olmasın. O konuda bir problem yok. Asıl şimdi özelliklerine geleceğim. Çünkü Polo alanların bence asıl amaçları ve maksatları şundan geçiyor. Bir, araç pratik olsun. Yani olabildiğince ufakken bir yandan olabildiğince hacmi büyük, bagajı, arka koltuğu, ön tarafı. Çünkü bu sınıfta olan diğer araçlar daha küçükler bu arada söyleyeyim. Çok rahatsız olabiliyorlar bazıları özellikle. Bir yandan da kaliteli olsun. Çünkü yine bu segmente düştüğünüz zaman diğer markalarda içine biniyorsunuz. Bir tangırtı tungurtu, şuraların böyle semsert olması, bak buna yumuşak. Kapı sert ama göğüs yumuşacık, güzel. Ya ben şu an gayet kaliteli bir intiba alıyorum arabadan, segmentine ve sınıfına göre. Bu konuda hiçbir problem yok.
Ben bu aracı alacağım zamanda zaten Hyundai'lara ya da Renault'lara vesaire de onlar da alternatifti.
Hatta ben sana Clio al dedim.
Evet. Ama hani Volkswagen kalitesinden de vazgeçmek istemedim. Gerçekten o manada iyi ki bu kararı vermişim diyorum bu aralar.
Yani sen dedin ki kaliteli olsun. Ben dedim ki evet kaliteli. Clio daha kalitesiz. Evet Clio 4.
Ya tabii ki fiyat farkı var ama o fiyat farkıyla kalite onu kendin karar vereceksin işte.
Heh. Yani bütçenizin sınırlı olduğu durumda kaliteden ödün verip daha düşük kilometreli, daha az boyası değişeni olan, daha yüksek modelli bir araba almak daha mantıklı aslında.
Aynen.
Ama ortalama bir şey buldum. Bak düşük kilometreli. Herhangi bir ağır hasar kaydı, pert kaydı olmayan gayet güzel. Otomatik. 1.2 TSI. Bunların atmosferikleri de var. Biliyor musun bilmiyorum.
Hı hı. Sadece hani dezavantaj olarak söylemek gerekirse bir şeyi aracın süspansiyonları yolu çok hissettiriyor. Hani o manada biraz daha kaliteli süspansiyonlar tercih edilebilirdi. Ama o da zaten alışkanlık meselesi. Bir süre sonra alışıyorsun ona da.
Şimdi konfor konusunda evet, her ne kadar Volkswagen Polo da olsa bir süspansiyon konusunda dezavantajımız var. Bu segmentten kaynaklı. Hani kilometreye bakılırsa da aracın gayet diri ve iyi olduğunu görebilirsiniz. Yani segmentten kaynaklı bir sertlik var. Mesela geçtiğimiz her yeri hissediyorum. Aslında çok kötü değil. Emin ol bu aracın süspansiyonu Melih şey değil, kalitesiz değil.
Hı hı.
Sert. Yani şöyle söyleyeyim. Kalitesiz süspansiyon hem sert oluyor hem de berbat derecede konforsuz. İçeriye gürültü veriyor, tangırtı tungurtu yapıyor.
Hı.
Bununla sert geçiyorsun ama sen şey değilsin içeride, çok huzursuz değilsin. Ya kimi araba vardır serttir.
Evet.
Geçerken böyle içeride bam güm tangırtı tungurtu olur. Bunda o yok. Güzel ayarlamışlar. Küçük bir jantları var zaten. Küçük jant lastiği de var. Bu nedenle gayet konforlu, rahat bir şekilde gidebiliyorsunuz. Bu şekilde akıcı yollarda kullanıyorum. Ekranda yağ göstergesi, yağ sıcaklığı göstergesi olması iyi bu arada. Yüze sabitledi hemen kendini yağ sıcaklığı.
Frenleri gayet iyi duruyor. Onda bir problem yok. Biraz basış hissiyatı var. Yani biraz üzerine basmanız gerekiyor durması için. Kolların zaten direksiyon, kollar, ekran falan Golf'le aynı. Her şeyi aynı. Hiçbir farkı yok. Şeye gelecek olursak, aracın konfordan sonra yalıtımına gelelim. Rüzgar sesi, yani bu arada sessiz gidiyoruz.
Evet.
Tamam, asfalt çok güzel. Onun farkındayım. Ve asıl gürültü uzun yolda belli olur. Onun da farkındayım. Sence yalıtım konusunda ne diyorsun?
Yani bugüne kadar düşünüyorum böyle rüzgar sesiyle alakalı bir sorun yaşamadım ki motor sesi konusunda zaten sen de biliyorsun. Arabaya bindiğinde de fark ettin. Araba motoru çok sessiz.
Ya çalıştırdığım anda o kadar sessizdi ki. Haydaya dedik yani bu
Yani bundan sessiz benim gördüğüm tek araba elektrikliler, o kadar.
elektrikli.
Onun dışında yok yani. Rüzgar sesi olarak ben bu araçta rüzgar sesinden sıkıntı yaşamadım. Ama belki hani yüksek hızlarda böyle 160-170'lerde olabilir ancak. Ama normal 120-130'larda zaten sıfır ses. İçeride hiçbir şey duymuyorsun.
Biraz motor sesi yok, rüzgar sesi yok. Haliyle biraz yol sesimiz mevcut. Ama bu da normal. Yalıtım olarak da araç gayet iyi Melih. Beğendim. Ben daha önce bu kasa Polo kullanmadım bu arada. 1.2 TDI çok kısa bir süre kullandım. Bu arada 1.2 TDI buna göre çok zayıf bir performansı var.
Ve motor sesi de yüksektir onun.
Hiç gitmiyor. 3 silindir böyle kapıyı açtığında kapı titriyor. Kır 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 kır.
Aynen.
1.2 TDI bir de manuel oluyor. Onun otomatiği olmuyor. Arkadaşım yokuşta kaldıramıyordu. Yokuşta iniyordu. Ben kendi arabamı sağa çekip arabayı kaldırıp düzlüğe kadar götürüp <laughs> ben daha sonra ona teslim ediyordum. Zordu bayağı. El freniyle falan kaldırıyordunuz. 1.2 TDI yakıt için almaya gerek yok. Bunun otomatik olarak 1.4 TDI'ları var bildiğim kadarıyla. Aslında fiyatları da çok farklı değildi.
Evet.
Sen iyice baktın ilanlara. Ne diyorsun 1.4 TDI'lar konusunda? Niye almadın? Bulamıyor muydun bu paraya?
Valla ben zaten benzinli bir araç istiyordum. Hani benzinin performansının da daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Hani o manada hiç dizel araştırmasına girmedim. Bir de zaten benim ilan baktığım dönemde hep önüme çıkan araçlar ya 1.0 ya 1.2 idi. Benzinliydi yani hepsi. Hani onların arasında bir tercih yapacaktım. O yüzden hiç aklımdan geçmedi yani dizeller.
Mesela kasislerde özellikle bayağı yavaşlamak zorunda kalıyorsunuz o bahsettiğin süspansiyon sertliği sebebiyle.
Aynen.
Aslında arabaya kıysan hızlı geçersin, bir problem olmaz. Ama bu yavaşlarken bir konforsuzluk oluyor. Çünkü bayağı frene basıyorum, yavaşlatıyorum. Açtılar mı buradaki yolu?
Hiç bilmiyorum.
Yok, otobüs giriyor, hala kapalı.
1.4 TDI de 3 silindir bu arada Melih. Ben de onun yerine bunu tercih ederdim. Emin olabilirsin. Yani uğraşamam çünkü performanslı da değil. Sadece o dizelin böyle bu devirlerdeyken bastığında bir tepkisi var, böyle gidişi var. Buna mesela bak bastım 6'ya düşürdü, sonra 5'e düşürdü. Şimdi yürümeye başladı. Yani o
Ya bir de aracın içinde gerçekten kafanın şiştiği bir gerçek var. Ben dizel araçlarda Kia'da da bunu yaşıyordum. Hani arabadan indiğimde kafamın içinde o ses devam ediyordu. Yoruyordu beni yani.
<laughs> o doğru. Bir de eskidikçe daha da gürültüleşiyor arabalar. Yalıtımları kötüleşiyor.
Kesinlikle.
Bu sünger malzemeler deforme oluyor, eskiyor vesaire. O ciddi bir problem haline geliyor artık. Durumda maalesef. Sağdan devam edelim biz. Arabayı sürmekten zevk aldığımı şuradan anlayabilirsiniz. Aslında konuşacak bir şey bulamadığım için değil. Böyle sürmek istediğim için konuşmuyorum bazen. Dinliyorum arabayı, hissediyorum. Araba zevk veriyor. Çünkü gelelim en önemli konuya. Gerçekten benim için en önemli konu. Bu arabanın kullanışlılığı Melih. Arabaya bindiğim anda koltuğu en alta alçalttım ve bu yükseklikte şu an. Direksiyonu hemen çektim kendime ve çok kullanışlı. Yani aracın burnu hemen şurada, en sağı burada, daracık, kısa, fıtı fıtı dönüyor. Direksiyon tepkileri çok iyi. Onlarda bir problem yok.
Yani bu manada söyleyebileceğim şey şu. Bu araç aslında herkese uygun bir araç. Yani bir mesela park etme konusunda araç çok küçük.
Evet.
Her yere sığıyor. Özellikle İstanbul'da yaşıyorsanız bu konuda çok rahat edeceğiniz bir gerçek. Onun dışında buradan piyasacılara da <laughs> bir selam çakalım. Yani gerçekten bu arabayı Stage 1, Stage 2 yani çıkarırsın. O manada çok tatlı bir yönü var.
Bu arada yazılım oluyor, evet.
Yazılım oluyor. Artı bu aracın modifiyesi de çok güzel. Yakışıyor bu arabaya yani. Ben sadece henüz farları değiştirdim. Ama yine düşünülebilir birkaç şey daha. Onun dışında
Ses sistemi fena değil. Yani bu segment bir araç. Mesela benim 1.16'dan daha iyi bir ses sistemi var bu arabanın.
ses sistemi çok güzel. Tek can sıkıcı nokta araçta Bluetooth olmaması.
Ha. Onu da şu aparatla çözdük mü?
Aynen basıyorsun. Amazon'dan sipariş ettim bunu.
Beğendin mi?
Evet, gayet kaliteli. Ya benim için o yine müzikte de dip ses önemliydi. Dip ses vermiyor. O yüzden gayet kaliteli bir aparat çıktı. Bluetooth sıkıntısını da o şekilde çözdük.
Mesela virajda hızlanayım diye gaza bastım, yetmedi, biraz daha bastım, yine hızlanmadı, biraz daha bastım. İstemiyor. Yani bana yavaş ve hafif tepkilerle ona davranmamı istemiyor. Hızlanacaksan net bir şekilde belli et diyor.
Dip gaz yap anlamında. Yoksa yavaş hızlanıyor. Şuradan sağdan devam edelim.
Aracın yol tutuşu iyidir bu arada. Yani 80'lerle 85'lerle döndüm virajlara. Daha üstü belki sıkıntı olabilir ama.
Aracın kullanım kolaylığı, elinize oturması. Yani şu an şeyi anlıyorum, ben Golf çok kullandım mesela.
Hı hı.
Golf'e bindiğinde böyle değil. Daha büyük bir arabada olduğunu hissediyorsun. O büyüklük direkt hissediliyor. Mesela bunun şeyi çok güzel o yüzden Melih. Madem biz önceden girseydim. Kornası bu arada bayağı gürmüş. Ya da yani bayağı sert çalıyor.
Hı hı.
1.6 TDI'leri alıp yüklüyorlar ya. Neden Polo yüklendiğini şu an anlıyorum ben.
Hı.
Gerçekten Polo yüklenmeli.
Evet.
Çünkü hafiflik, o bastığın anda verdiği tepki, gidiş midiş iyi, gayet iyi.
O manada
Aldığından beri memnun musun peki yani genel olarak?
yani ben araçtan memnun musun? Memnunum. Gayet memnunum. Yani her aracın eksi artısı vardır.
Hiç pişman oldun mu ya da evet, bu arada şöyle bir şey yok. Ben parama göre en iyi tercihi yaptım hiçbir zaman diyemezsiniz. Hep aklınızda bir ama olur ya da hep öbür arabanın daha iyi bir yönü ve sizin arabanın daha iyi bir yönü olur. Yani böyle durumlarda biraz gönlünüzle hareket etmek zorundasınız. Zaten tahmin ettiğiniz gibi de olmuyor. Yani işte BMW çok hızlıdır, iyi yol tutar. Mercedes çok konforludur. Böyle araba alırsanız yanılırsınız. Çünkü bazı arabaların farklı modelleri diğerlerinden daha sert ya da daha yumuşak olabiliyor.
Kesinlikle. Senin arabadan ne istediğin önemli. Baktığın modelin senin ihtiyaçlarını ne kadar karşılayacağı önemli. Ya ben o manada yaptığım tercihten gerçekten memnunum. Bir de beklediğimden farklı bir şey çıkmadı. Hani bu aracın şöyle bir özelliği vesaire.
Hah, mükemmel.
Hani öncesinde mesela ben şunu biliyordum. Evet, DSG şanzımanın belli sıkıntıları var. Ama ben bu arabayı şöyle kullanırım, böyle kullanırım. Olabildiğince en yüksek kilometreye kadar sıkıntı çıkarmamasını sağlarım. Hissiyatı zaten vardı. Şu ana kadar da bir sorun çıkmadı çok şükür.
Bunu sağlamak için olabildiğince düşük kilometreli bir araba aldım.
Evet. Evet. Zaten benim 100 binde baktığım modeller de vardı. Bunu arabayı tercih etmemde en büyük artı oydu yani. 61 binde 60 binde olması.
Şöyle, arabanın süspansiyonları biraz yatmaya meyilli. Zaten arabanın içinde otururken de bunu hissediyorsun. Biraz yüksekteyiz farkındaysan.
Hı hı.
Alçak bir araba değil. Bu yüzden virajda önce bir yatıyorsunuz. Ama tutuşunda herhangi bir problem olduğunu düşünmüyorum ben. Tutunuyordu. Biraz alışmak istiyor bu arada. Biraz alışmanızı istiyor araç. Bak gayet iyi yürüyor ve yarım gazla yürütüyorum şu an. 40. Çok iyi.
Ben aracı gerçekten beğendim. Donanıma falan girmiyorum çünkü bu araç Comfort Line mıydı?
Aynen, konfor.
Comfort Line olmasına rağmen bence donanımı düşük. Yani zayıf. Yani bir silecek sensörünüz yok, far sensörünüz de yok, kararan aynanız da yok. Hız sabitleyici var mı? O da yok.
Sabitleyici
Şurada kol oluyor galiba Volkswagen'lerde.
yok sanırım, evet.
Mesela bak 22-23'le falan geçmenize rağmen sertti. Ama bir problem yok yani. Geçebilirsiniz de böyle de. İşte başkasının arabasını kullanırken haliyle tedirgin oluyorsunuz. Şöyle, bu segmentte bir araç tercih edecek olsaydım Polo alır mıydım? Alırdım. O konuda hiçbir problem yok. Ben bu arada muadili Clio'yu kullanırken nefret ediyorum. Böyle garip bir sesli, her yeri plastik, tangırtulu tungurtulu, çok rahatsız edici. Hiç bindin mi? Hiç kullandın mı?
1.0 Joy kullandım.
Hangi modeldi? Hangi kasaydı?
2022. 2022 model.
Ha, yeni kasa.
Evet, yeni.
Bunun muadili değil o. Bir üst Polo'nun aslında muadili de. Hadi ondan bahset.
Evet.
Fark etmez.
Ya belki hani eski, evet, 2015-2016 modelleri kullanmadığım için olabilir ama 1.0 Joy da bana tatlı geldi açıkçası.
O yine iyi bayağı bu arada.
Bir de araba sıfır yani. Ben kullandığımda daha 1000 kilometredeydi.
Yok yok, yeni Clio iyi oldu.
Evet. 1000 kilometrede olduğu için de hani öyle bir dezavantaj hissetmedim ama dediğim modellerde mutlaka vardır.
1.0 Joy Xtronic otomatiğini mi kullandın?
Evet, otomatiktir.
Şu an onların fiyatı bundan 200 bin lira daha yüksek yaklaşık olarak. Arkadan selektör atılıyor mesela bize. Sağa çekince mi manuel oluyor?
Aynen. Ve yükseltmek için ileri geri atman gerekiyor.
Ha. Bu devirdeyken gayet iyi gidiyor yüksek devirde bırakınca arabayı, değil mi?
Aynen öyle.
Evet. Şu 3000 devirde bile gayet iyi çekişi var aracın bu arada. Hızlı geliyorlar. Dip bak, tuşa basarak dip gaz yapacağım şimdi. Şu tepkiyi alıyor muydun sen kendi gazlamalarında?
Hayır.
6'dan 3'e çekti direkt.
Tuşa basmadığım için ben genelde almıyorum o tepkiyi.
Ya da mesela yokuşta yine aynısını aynı şekilde basacağım. Bak 7. viteste tuşa bastım.
Neyse.
Yani araca aslında ben gazlayacağım hissiyatını vermen gerekiyor çünkü yazılım için.
Evet, bunu verince gazlıyor ama yine de çok gitmiyor yani.
Aynen.
Evet, öyle, zaten ne bekliyorsunuz ki 1.2 TD şey 1.2 TSI'den yani 1.2 TSI'nin oluru işi bu kadar. Kendi görevini gayet iyi yapıyor. Golf'te falan daha iyi bu arada bence.
Hı hı.
110'luk oluyor galiba. 105'lik mi geliyor?
Tabii tabii.
Bir şey oluyor onlarda.
İşte Ömer'in aracını kullanmıştık. Orada bayağı fark ediyor.
Ömer'inki 1.4 ya.
Ha 1.4 mü?
1.4 122 125'lik galiba o. Aynen. 1.4 125 Ömer'inki. O zaten daha iyi.
Yani.
Yine de çok çok da farklı değil ama. Aşırı farklı değil.
Hı hı.
Çünkü o da 125 beygir. Melih, ben arabayı beğendim. Gayet iyi. Bana beklediklerimi sundu. Özellikle senin şu sözün olayı bence çok iyi şey yaptı. Açıkladı. Beklentimin altında bir şeyle karşılaşmadım dedin.
Evet.
Beklentimi karşıladı. Tamamen olay burada bitmiştir. Bu arabayı almadan önce verdiğiniz paraya karşılık ne bekliyordunuz, ne elde ettiniz? Bence mükemmel. Aracın şimdi çekimlerini yapmak için geçeceğiz. Ondan önce son son bana anlatmak istediğin, araçla ilgili konuşmak istediğin bir şey varsa söyleyebilirsin.
Son olarak söylemek istediğim, ben biliyorsun aslında yılların Honda'cısıyımdır. Honda'yı çok severim.
Evet, Melih'in Honda'lara karşı ciddi zaafı var.
<laughs> Evet. Ya benim Honda'da en çok sevdiğim özellik motor sesi demeyeceğim. <laughs> Honda'nın beni sanayiye götürmemesi. Gerçekten çok yüksek kilometrelere kadar motor çok sağlam. İyi kullanırsan özellikle sanayiye sokmuyor. O yüzden Polo almak isteyenlere, düşünenlere mutlaka söyleyeceğim şey şu. Şanzımana iyi davranın. Bu araç sizi sık sık sanayiye götürmez. Onun dışında gerçekten araç mükemmel bir araç. Herkese tavsiye ederim yani.
Mesela şey diyorlar ya Melih, işte durduğunuz zaman önce boşa alıp el freni çekip sonra ayağınızı frenden çekin, P'ye alın.
Her zaman yaparım ben bunu.
Bu güzel bir şey ama şanzımanın içinin kavramasıyla alakalı bir şey değil aslında.
Hı hı.
Yani şanzımanın kilidini bozmazsınız, park kilidini bozmazsınız ya da işte başka özelliklerini. Ama mesela şanzımanın kavraması için de sadece bu yeterli değil. İnsanlar sadece bunu anlıyor. Instagram'dan bu aralar en çok bunu gördükleri için.
Ha, evet.
Ne yapıyorduk? Sıkışık trafikte haliyle durduğumuz zaman manuele alıyorduk ya da sporta alıyorduk ki aracın ikinci vitese, mesela şurada yavaşlayayım. Bak. Yavaşladım. 4, 3. Şimdi 2'ye alacak. Hala 2'ye bile almadı. Bak. 3'te hala.
Çok zor düşürüyor.
2'ye aldı. 10'la gidiyoruz. Duracağız neredeyse ve gaza bastım. 2 ile yürüyor ve hafiften titredi, öyle yürüdü. Durkak trafikte siz sürekli bak 3 yaptı. 2 yaptı. 1'e ne zaman alacak? Bak 5 kilometrede bastım, yine titredi.
Biri almayabilir. Çok zor yani.
Şu an kavramayı yiyoruz biz. O yüzden sıkışık trafikte bunu sporta alırsanız, yine S2'de oldu da manuel alıp 1'e çektiniz mesela. Yani şu şekilde bak 1 ile kaldırırsınız.
Bu kadar hızlanıp duracağınız ya zaten. Ayağınızı gazdan çekersiniz. Tekrar birde. Tekrar gaza basarsınız. Tabii bu biraz konforsuz oluyor fark ettiysen. Çünkü birinci viteste tork çok yüksek. Dişli çok büyük olduğu için gaza ilk basışta araba birden gitmek istiyor. Ama problem değil. Konforsuz olsun, bırakın. Sürekli birdesiniz ve vites değişimi olmadığı için şanzımanınızı korumuş oluyorsunuz. Ama öbür türlü ne oldu? Hem 2'de zorlayarak kalktı hem de anında 3'e aldı. Sonra yavaşladığında tekrar 2'ye aldı. Bir arada sürekli siz manuel kullanırken sanki debriyaja bas çek, bas çek, bas çek yaparmışsınız gibi bir durum oluştu.
Kesinlikle. Ki çok hızlı vites yükseltiyor. Yani sen çok az yükseltsen bile hızı dördüncü vites attığı bile oluyor bu arada. Hani o manada dediğin şeyde çok haklısın. Ben genelde dur kalk trafikte manuelde kullanıyorum. Ama sportta da kullanılabiliyormuş. Şu an öğrendim onu.
Sportta da kullanılır. Sadece sportta dururken sport alırsan daha iyi olur. Çünkü 2'deyken sport alınca 1'e düşürmüyor ama 1'deyken sport alırsan 2'ye zor ve geç yükseltiyor.
Evet.
Şimdi durduk.
Başkaları da video çekiyor herhalde burada.
N'ye aldık. El frenimizi çektik. Tutuyor mu bu kadarla? Tutuyor. Yani şimdi tekrar frene basıp P'ye alırsanız şanzımanı hiçbir yük bindirmezsiniz şanzıman kilidine. Klimayı kapatıyorum ve aracın sessizliğine bak. Şu an çalışıyor bu arada. Mesela. Çok sessiz. Alt segment bir araba olmasına rağmen. Bir de aynı motoru sen Golf'e koydun mu daha da sessiz oluyor.
Evet.
Güzel. Videomuzdan bu kadar. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoların devamı gelecek. Güzel güzel araçları çekeceğiz. Etrafımızda var. Yorumlarınızı bekleriz. Melih de cevap verecektir eminim ki yorumlara. Kendinize iyi bakın.